Bazı sevgili Teraziler, evde zaman geçirmek ve dinlenmek size çok iyi gelebilir. Ancak evde yapılması gereken işler ve sorumluluklar da sizi meşgul edebilir. Emlak, yatırım, miras gibi bazı konularla ilgili aile büyükleriyle konuşabilir, bazı kararlar verebilirsiniz. Bugün 13 Temmuz 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne hareketli ve değişken enerjiler veriyor. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter ve Koç Burcu'ndaki Uranüs ile uyumlu açı yapacak. İletişim kabiliyetimiz yükselirken, iş ve sosyal ilişkilerimizde aktif bir gün geçirebiliriz. Yengeç Burcu'nda ilerleyen Güneş, Koç Burcu'ndaki Uranüs'le kare açı yapacak. Bireysel özgürlüklerde ısrar etmek ailevi konuları zorlayabilir. Ani değişimler ve beklenmedik sürpriz kavramlarla karşılaşmamız mümkün. Yengeç Burcu'nda ilerleyen Merkür, Balık Burcu'ndaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Hayaller ve idealist düşünceler rasyonel düşüncelerin yerini alabilir. Sezgilerimiz, empati yeteneğimiz, sanatsal yaratıcılığımızı güçlendirebilir. 只有知道。